İfası ve idrakinde olduğumuz Ramazan-ı Şerif'i anlamına yakışır şekilde icra etmeye devam ediyoruz. Sıkıntılara rağmen, dert, tasa ve zorluklara rağmen insanlarımızın sıcak yüreği ve hassas vicdanlarını gözlemlemenin, bizi biz yapan değerlerin var olduğuna şahitliğin hissiyatı ile temennimiz ferah, huzur ve bereketli günlerin oluşması, gelecek adına umutlarımızı artıracak olan güzelliklerin çoğalması temennimizdir diyoruz. Değerli arkadaşlar, biz teşkilat olarak yılın 12 ayında olduğu gibi bu mübarek günler ile akşamları düşündüğümüz, uyguladığımız faaliyetlerimize kesintisiz ve bir o kadar da şevk ve zevk ile yaşamaya devam ediyoruz. 16. günde olduğumuz müstesna ay sürecinde ilçemizin merkez mahallelerinin büyük oranda vesile sebepli ziyaretlerini tamamladık. Kalan günlerde kırsal mahallelerimiz dahil olmak üzere çalışmaları, ziyaretleri sürdürüp bayram sonu itibariyle aynı çizgi ve inançla çalışmaya devam edeceğiz. Büyük Türk milletine ve Eskişehirli hemşerilerimize İYİ Partimizi, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun selam ile muhabbetlerini ileterek ilke ve ülkümüzü anlatmaya, el tutmaya, göz olup görmeye ve vicdan olup sızlamaya bir tamam devam edeceğiz. Kıymetli basın emekçileri, üzerimizdeki görev ve sahip olduğumuz hassasiyet gereği iletilen her çağrıya, talep edilen her duruma muhatabız ve ilgiliyiz. İşte böyle bir gelişme neticesinde yolumuz merkez mahallelerimizden olan ve kamuoyunda uzun yıllar kentsel dönüşümde yetki sende bende kavgası sonucu mağduriyeti en acı yaşayan Karapınar mahallemizi bize gelen bir sesleniş sonucu ziyaret ettik. Gün boyu mahalledeki hemşerilerimiz ile hasbihal edip notlar aldık ve incelemelerde bulunduk. Tespitlerimizi her zaman düsturumuz elçiye zeval olmaz duygusuyla vasıtanızla muhataplarına duyurmak istiyoruz. Tarihi Odunpazarı bölgesi ile gelişme bölgesi Çankaya Ihlamurkent arasında tabir ile gölgede kalan, unutulan, eski ile yeni arasında baskılanan bir mahalle olan Karapınar, uzun zaman kısır çekişmelere ve ilgisizlik neticesi erimeye, bitmeye, yok olmaya doğru yol almışken, Odunpazarı Belediyesi'nce başlatılan kentsel dönüşüm çalışmasıyla umut yeniden doğmuş, insanlarda tebessüme vesile olunmuştur. Şüphesiz başlayan çalışma çok kıymetli ve bir kader anı durumundadır. Mahalledeki hemşerilerimizin bize not ettirdikleri, söyledikleri ve muhataplarından talep ettikleri konuları listeledik. Vasıtanızla kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. 1. Öncelikle Karapınar Mahallesi Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ayşe Ünlüce'yi ve özellikle Odunpazarı Belediye Meclis üyelerini bir program dahilinde mahalleye beklediklerini ilettiler. 2. Başlatılan kentsel dönüşüm çalışmasında yaşadıkları çekince ve talepleri konusunda muhatap bulamadıklarını hemşerilerimizin bir şikayetidir.
3. Projede ticaret ve sosyal alan olmaması, geçmişte 75. yıl toplu konut bölgesinde, Karapınar TOKİ bölgesinde yaşanan olumsuzlukların tedbir alınmadan devam etmesi halinde yineleneceği aşikardır. Bu anlamda bir revize plan gerekmektedir. <clears throat> 4. Parsel bazlı dönüşümde alan büyüdükçe hissedar sayısı artmakta ve bu kişiler arası irtibat ile hukuksal konularda problemler yaşanmakta olup dönüşüm süreci sekteye uğramaktadır. Bunun için bölgede bir irade oluşturup eğilinmesi ve proje detaylarıyla hukuk yönünden yol gösterilmesi anlamında kurumsal bir faaliyet gerekmektedir. 5. Rayiç bedel dengesizliği kafa karıştırmakta olup önceki yıllarda belirlenen oranlar ile son süreçte belirlenen oranlar denge içinde değil, oluşma zamanına göre uygulandığından çoğunluk alanda vatandaşlarımızın metrekare ve değer olarak yaklaşık %30 kayıpları oluşmaktadır. 6. Çok katlı bina hak sahiplenmelerinde alan arsa payı olarak değil, kat sayısı olarak dikkate alınmalı talebi vardır. Değerli arkadaşlar, söyledik yineliyoruz. Karapınarlıların gerçekten kafası karışık ve ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Kiminle konuşsak bir unutulmuşluk ve çaresizlik ile muhatap bulamama vaziyeti içindeler. Buradan biz İYİ Parti Odunpazarı olarak muhataplarına sesleniyoruz. Ey irade! Başınızı güneşin doğduğu yöne çevirin ve karşı tepe dibindeki mahalle Karapınar ile bir ilgilenin diyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerimizi Eskişehir'imize selamlıyor. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz.